Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Japon akvaryumunu izlemek çok keyifliydi. Ama şimdi bir de çiftleşmeye başladılar sanırım. Yani kur yapıyorlar. Büyük ihtimalle yumurta dolu dişinin etrafında koşturuyorlar. Yani oturun sabahtan akşama kadar izleyin bunları. Acayip hareketlendiler. Şöyle sağ tarafa da lepistesler için kullandığım rafyalardan koydum. Büyük ihtimalle onların içine yumurtlarlar diye tahmin ediyorum. Oraya yumurtladıktan sonra şu melekler için kullandığım küçük akvaryumlara o rafyaları bir tanesini toplamayı, almayı düşünüyorum. Yavrular oradan çıkar diye ümit ediyorum. Ama şöyle bu keyfi de sizlere izletmek istiyorum. Büyük ihtimalle şu dişi, çünkü birçoğu onu kovalıyor. Bakın. Hantal, hareketsiz Japon'un hızına bakın. Özellikle şu en çok sevdiğim erkekmiş herhalde, o da kovalıyor. Orandaya benziyor ama kafasız bir oranda şeklinde vücut formu. Şöyle uzaktan çekeyim daha güzel görünsün. Az önce geldim daha hobihaneye. Zaten söylemişlerdi Mart ayı içinde bunların çiftleşme zamanı diye. Şu anda acayip bir şekilde aksiyon var Japonların akvaryumunda. Bakın sizlerle birlikte gözlemliyoruz. Bir tek sanki dişi o. Herkes onun peşine koyuyor. Bakın öyle sıkıştırıyorlar. Yumurtlatmaya çalışıyorlar sanki. Gerçi rafyanın oraya doğru gitseler daha güzel olacak ama onu daha anca koydum video çekmeye başlamadan önce. Onu daha keşfedemediler anladığım kadarıyla. Büyük ihtimalle içine gidip inşallah yumurtlarlar oraya. Ya biliyorsunuz şu anda çok sıradan Japonlarım var ama zaman içinde çok kaliteli Japonlarım olacak. İnşallah o kaliteli Japonlar da böyle yumurtlarlar, çiftleşirler. Bakın bir tane daha geldi. Sanırım tek dişi şu anda, yani en azından yumurta dolu dişi herhalde o. Herkes onun peşinde koşturuyor. Çok küçükken ilkokul zamanlarımda Japonlarından yavru almıştım. Bir gün sabah okula giderken aynı bu şekilde Japonların birbirlerini kovalıyordu. Hatta o anda yumurta döktüklerini bile görmüştüm. O bir dişi bir erkeği hemen iki tane akvaryumum vardı. Hatta o akvaryumları hala burada kullanıyorum ben. İç taraftaki çocukluk akvaryum dediklerim. Üst taraftaki akvaryuma bir dişi bir erkeği aldım hemen. Ve okula gittim. Öğlen arasında okuldan geldiğim zaman Belki milyonlarca yumurta vardı akvaryumun içinde. Öğle arasında hemen anne babayı tekrar aşağıya normal diğer Japonların olduğu akvaryuma aldım. Çünkü hani biliyordum yiyeceklerini. Yavruları yememeleri için hemen onları ayırdım. Zaten bir şeydi. Böyle sakinleşmişler, yorgun düşmüşler. Şöyle genel göstereyim de genelde çünkü bütün Japonlarda acayip bir hareketlilik var. Neyse anne babayı aldım geriye. Akvaryumdan çıkarttım. Bekledik yavruların çıkmasını. 3 gün sonra filan gerçekten dediğim gibi milyonlarca Japon yavrusu oldu akvaryumun içinde. Ama tabii o zaman gene okuyup araştırıyorum ama internet yoktu. Kitap vardı. 2-3 tane kitap vardı akvaryumla ilgili. Oralardan okuduğum kadarıyla işte Artemia'da filan hiç bahsetmiyordu. Artemia bilgim yoktu o zamanlar. İşte yumurta sarısını ezip verin filan gibisinden bir şeyler yazıyorlardı. Veya muz kabuğunu işte dışarıda güneşte bekletin, onun suyunu verin. Öyle öyle okuduklarımı uygulayaraktan, tabii çok da doğru yaptım mı bilmiyorum. Bak şurada çok enteresan bir görüntü oluştu. Ben o yaklaşık 1 milyon yavrunun içinden sadece 9 tanesini yaşatabildim. Ama o 9 tane yavruyu belki 2-3 yıl boyunca baktım. Sonra kanarya hobim daha çok ağır basmaya başladı. Balıkları hatta böyle bir tane odam vardı benim. Orada bir dolap vardı. O dolabın içinde 2 tane akvaryumum vardı. Japonlar da oradaydı. Oo, burada bayağı bir tam şu anda aksiyon oldu. Ama bunlar yumurtluyor mu hiç görmüyorum ben. Gerçi biraz uzaktan bakıyorum ama. Neyse inşallah o rafyanın içine gider yumurtlarlar. Ben anlatmaya devam edeyim. O dolabın içindeki akvaryumları çıkartmaya karar verdim. Japonlar da oradaydı. Çünkü oraya kuş kafesi yapmaya karar vermiştim. Akvaryumları boşaltıp balıklarını da pet shop'a sattım. 9 tane kocaman kocaman Japon'u çok iyi hatırlıyorum. Zamanında pet shop'a 9'unu birden 25 TL'ye vermiştim. O zaman için de çok düşük bir paraydı. Şimdi için de çok düşük bir para gerçekten. 25 tane kocaman Japon, 9 tane kocaman Japon 25 TL. Öyle bir Japon maceram vardı. Biliyorsunuz yıllardır da hep hobihane bünyesi içinde Japon'u seviyorum, Japon'u seviyorum dedim. Bunları dedem getirdi sağ olsun. Onlar da şu anda çiftleşmeye başladılar gördüğünüz gibi. Bakalım bir yavru alıp büyütebilecek miyiz? Onlar tek derdim şu şeyin içine, Rafyaların içine yumurtlamaları, evet doğru yerdesin dişi. Onun içine gir. Erkek de orada yumurtaları döllesin. Yeni yeni keşfetmeye başladı. Dediğim gibi o rafyayı yeni koymuştum. Onun içine gidip erkek orada sıkıştırdığı sürece dişi büyük ihtimalle yumurtaları oraya bırakırlar. Bakalım inşallah akşama doğru orada yumurtaları görmüş olurum ben de. Sonra dediğim gibi küçük akvaryumu alıp orada Artemia ile büyütürüz. Artık Japon üretimi yapmadık ama birçok balığı üreterekten yavru büyütmeyi çözdüğümüz için bunlar da bir şekilde yumurtlayabilirlerse o rafyanın içine bayağı rahat bir şekilde yavruları büyüteceğimi tahmin ediyorum. Ama gördüğünüz gibi akvaryumda genel bir acayip hareketlilik var. Bir dakika şeyi de gözlemleyelim. Bunlar da şey diyorlar, çiftleşme döneminde erkeklerin yanaklarında sivilce gibi beyaz noktalar çıkar diyorlardı. Şimdi bu kovaladığına göre bu erkek ama o kadar hareketli ki sivilce sanki var gibi durmadığı için yerinde. Onu bir gözlemlemeye çalışıyorum. Bir yanaşsa kameralara göstermek istemiyor kendini. Gel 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 gel. Vallahi göremiyorum ama ya. Bir sivilce gibi bir şeyler var gibi ama çok da net göremedim açıkçası. O kadar hareketli ki. Neyse. Ama en azından şu hareketten anlıyorsunuz ki hangisinin erkek hangisinin dişi olduğunu. Önde sıkıştırılanlar dişi. Arkadan onları kovalayanlar erkek tabii ki. Ama dediğim gibi o benim en çok sevdiğim erkek olmasına sevindim. Yani en azından ona benzeyen yavrular çıkma ihtimali yüksek. Tabii diğerleri çok ne kadar basit sıradan Japon olsa da artık bizimkisi züğürt temellisi. Normal bir tane kaliteli olan oranda üretsek tabii ki illa güzel yavru çıkacak. Şimdi burada bir sürü sıradan lepistes, bir tanesi biraz kaliteliye benziyor. Pardon, Japon. Onun yavruları ona benzer mi diye ümit ediyoruz. Lepistes'te de bu vardır aynı şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir lepistesiniz vardır karma akvaryumda. Ve dua edersiniz çiftleştiği zaman yavrular onlara benzesin diye. O biraz zor bir ihtimal ama biliyorum ben de şu anda bu Japonlarda aynı ihtimalin zor olduğunu. Ama işte insan hayal etmeden de duramıyor.
Vallahi şöyle size genel görüntüyü göstermek istedim. Çünkü dediğim gibi ben sabahtan akşama kadar bunları izlemekten acayip keyif alıyorum. Özellikle yemlerken falan çok keyifli yem yiyorlar. Japon'un her zaman söylemişimdir. Keyfi ayrıydı, başkaydı. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda daha keyifli, daha kaliteli Japonlarla bu Japon hobisini de devam ettireceğiz. Vallahi Japon işini biraz biraz biz de yeni çözüyoruz ama böyle üretim yaptıkça artık bilgilendirmelere başlarız size. Belki artık Japon vlog şeklinde detaylar da gelir. Oo, bakın dişinin birini, evet evet evet, orada onun içine yumurtlayın arkadaşlar. Ki ben de rahatlıkla yavruları alayım oradan, yumurtalarınızı alayım. Aynı tarzdakiler şu anda çiftleşiyor. Evet. Evet, olacak o iş. Çünkü dişi orayı çözmeye başladı. Artık oraya doğru yönelmeye başladı sürekli. Aslında bunu böyle yün iplerle yapılıyor da ona bir daha vaktim olmadı. Hem çöpçüler için hem bu Japonlar için o tarz bir yumurtlama yeri hazırlamam gerekiyor. Ama 100 akvaryumla uğraşırken <laughs> biraz zaman kısıtlaması oluyor. 24 saat gerçekten yetmiyor bana. Onu da yapacağız inşallah ilerleyen süreçlerde. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Değişik bir içerikli format oldu. Japon yumurtlamaları, Japon çiftleşmelerini gösterdim. Birebir çiftleşmesini göremedik ama yani yumurta anına. Evet, bakın içinden geçti, gördünüz mü? Rafyanın içindeler. Yumurta var mı? Şöyle bir gözlemlemeye çalışıyorum. Ama olacak bu iş. Şunlar yumurta mı? Arkadaşlar sanırım yumurtluyorlar. Tam videoyu kapatırken vallahi denk geldik. Görmeye çalışıyorum şu anda yumurta var mı diye de büyük ihtimalle küçük küçük olacak yumurtaları. Şu anda çiftleşip yumurtluyorlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu hareket o gösterge. Acayip heyecanlı ve keyifli gerçekten ya. Böyle bir yandan da çıplak gözle yumurta var mı diye görmeye çalışıyorum. Biraz rafyanın üzerinde pislikler de var açıkçası da. O yüzden tam algılayamıyorum pislikler mi şeyler mi ama olay tamam oluyor ya, rafyanın içindeler yani. Bizim kırmızı nerede ya? Kırmızıyla çiftleşmesi lazım. Tabii o benim isteğime göre olmuyor.
Harika bir şekilde, tam planladığımız şekilde rafyanın içinde çiftleşiyorlar şu anda. Evet, rafyayı bekliyorlarmış gerçekten. Ya gerçekten sürprizle dolu. Videoyu kapatıyordum neredeyse. Ama onlar çiftleşmeye başladılar. Hobinin de bu güzel yanı ya. Şu güzellikleri gördüğünüz sürece bütün yorgunluğunuz, bütün stresiniz, bütün derdiniz uçup gidiyor. Sadece vücudunuzda mutluluk hormonları dolaşıyor. Şu anda biraz üzülüyorum benim kırmızıyla çiftleşmediği için ama artık olsun. İlk aşamada buna da şükür. Şöyle biraz beyazlaştırayım ki daha net görünsün. Neyse, bunlar bu şekilde artık çiftleşiyor. İnşallah bir sonraki videolarda yumurtalarını, yavruların gelişimini gösteririm. O son noktadaki olay da gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Çiftleşme anını sizlerle paylaşabilmiş oldum. Bugünlük videomuz bu şekilde arkadaşlar. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bence gerçekten güzel bir video oldu. Videoyu beğenmeyen arkadaşlar da cidden videoyu baştan başlatıp izlerlerse mutlaka beğenecekler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.